Bugün size stresle baş etmede önemli bir hormondan bahsedeceğim. Endorfin hormonu. Bedenimizdeki ağrıların azalmasını sağlayan bu hormon aynı zamanda mutluluk hormonu olarak da bilinir. Endorfin hormonu insana bir iyilik hali verir. Kısacası hislerimizi ve ruh halimizi düzenleyen bir hormondur. Endorfinin ağrı kesici etkisi kimyasal ağrı kesicilerden tam 30 kat daha fazladır. Belli saatlerde artış gösterir. Özellikle akşam 11 ile gece 3 arasında beynimiz daha fazla endorfin salgılar. Bedenimiz enerji harcarken de bu hormon salgılanıyor. Spor yaparken, tempolu yürürken, koşarken, yüzerken, dans ederken. Hangi besinlerde var? Baharatlı yiyecekler, üzüm, muz, dondurma, çikolata. Demek ki gece 11'de uyumaya çalışmalıyız. Bolca spor yapmalıyız ve bize iyi gelen insanlarla görüşmeliyiz.